11 Ağustos 1473'te Tercan civarlarında sarp bir yerde ordugah kuruyor. Vadi gibi bir yerde Otlukbeli veya Başkent adı verilen tepelerde Uzun Hasan'ın birlikleri görünüyor. Aslında savaşın başlangıcında Osmanlılar savaşı kaybetmiş. Çünkü baskına uğramışlar. Üstün durumda olan Akkoyunlar, daha stratejik olarak kötü durumda olan Osmanlılar. Daha önce Karakoyunlar da böyle mağlup etmiş baskında Uzun Hasan. Ancak Şehzade Mustafa'nın gayretiyle Osmanlı birliklerinin Fatih'in ortancı oğludur. Beyazıt'ın küçüğü, Cem'in büyüğüdür. Tepeye çıkınca Osmanlıların top ve tüfek ateşi Türkmenleri dağıtmıştır. Çünkü daha önce de bahsediyoruz. Akkoyunlar Bayat boyundan büyük bir Türkmen aşiretlerine dayanan şey. Ancak süvari klasik taktikle savaşıyorlar. Osmanlılar'da ateşli silahlar var. Şimdi ateşli silahların öldürücülüğünün yanı sıra çıkardığı sesler atların alışık olmadığı sesler. Osmanlı atları o sese alışık. Türkmen atları o seslere alışık olmadığı için bozgun başlıyor. İşte Osmanlı top ve tüfekleri sayesinde darmadağın oluyorlar. Uzun Hasan canını kurtardığına şükredip savaşa kendini Karamanoğulları sokmuştur. Karamanoğullarına beddualar ederek bir daha Osmanoğullarının adını anmayın deyip çekip gidiyor. Ama bu şöyle bir şey, Timur kompleksi bitiyor. Yani mesele ne? Biz Timur'dan sonra Osmanlı bir daha doğuya bakamazken Timur'dan sonra yeni Timur'u Osmanlılar şey yapıyor.
Alt ediyor.
Batı'da öyle bir rivayetler vardır ki yeni Timur geldi, Uzun Hasan'ın kolunda haç işareti var vesaire diye. Bu çünkü tabii Timur'u Batı'da biliyor.
Batı'nın da desteklediği bir isimdi Uzun Hasan.
Yani Yıldırım karşısında Timur onları kurtardı. Fatih'e karşı da bizi Uzun Hasan kurtaracak diye düşünürken bu başarılı olamamıştır. Bu Osmanlı tarihinin en önemli zaferlerinden biridir. Niçin? O Timur karşısındaki psikolojik şey ortadan kalkmıştır. Ondan sonra doğuya doğru savaşmaya başlamışlardır. Şöyle düşünün. Şimdi o dönemde Osmanlı, Sivas'tan sonra Osmanlı toprağı değil. Mesela Uzun Hasan üzerine gittiğinde Fatih, Uzun Hasan geri çekiliyor. Ve Osmanlı ordusu bilmediği bir yere giriyor. Yani Erzincan bölgesi onun elinde değil o dönemde. Açlık var, engebeli arazi var vesaire var. Ancak savaşın sonunda kazandıkları için bir anda psikolojik üstünlüğü, yani İstanbul'un fethinden sonra ikinci psikolojik üstünlük bu olmuştur.